Bakın şimdi bir arkadaşımız sormuştu. Onlar için bir çizelge hazırladık, tamam mı? Şöyle bir çizelge var elimizde. Mortgage'iniz var 200 bin liralık. Yani basit olarak hesaplıyoruz. 30 yıllık diye hesapladık. Yani yeni başlayan bir arkadaş. Interest rate de bugünler içerisinde bu rate'den alabilmek çok kolay değil ama alabilirsiniz belki. Bu rate'den aldınız. Şimdi <clears throat> normal ödemenizin dışında ayda, sadece ayda bakın, sadece 50 pound öderseniz 16 bin lira kadar, 16 bin pound kadar faizden kar yaparsınız. Ayda sadece 200 pound yapı öderseniz 48, neredeyse 50 bin liralık bir ne denir? Faizden kurtuluyorsunuz ve mortgage'inizi yaklaşık bir 8 yıl kadar, 9 yıl kadar öne çekebiliyorsunuz. Peki bunun dışında ufak bir hile daha var. Bazı bankalar izin veriyor. Her biri değil. Siz bu ödemenizi 50 pound'unuzu, 100 pound'unuzu, yani 100 pound olarak ayda bir değil de ana parayı ödeme şartıyla haftalık ya da 2 haftalık yapabilmeyi başarabilirseniz o zaman bu rakam daha da değişiyor. O zaman daha karlı oluyorsunuz. Birçok banka onu kabul etmiyor. Birçok mortgage broker'ı. 2 haftalık kabul edenler bir iki tane var. Birkaç tane var ama ona denk gelirseniz, yani 2 haftada bir mesela 100 pound ödeyecekseniz 50-50 öderseniz 5 yıl save yapıp 28 bin pound save yapmaktansa belki 35 bin 40 bin kadar daha save yapabilirsiniz. Yani 150 pound ödemiş kadar olursunuz. Aynı parayı ödeyeceksiniz ama 2 haftada bir. Mesela diyelim ki 50'şer pound ödediniz. Yani yıl sonunda ne yapar? 500-600 pound para ödedi. Yıl sonunda 600 pound ödemenizle her ay 50 pound ödemenizin arasında büyük bir fark var. Bunu bilin. Artı bir şey daha var. Bunu öderken mortgage şirketinize söylemeniz lazım.
Yeah, let me just sort
Bu 50 pound'ı ana paraya ödüyorsunuz, faize değil. Sadece ana parayı ödediğinizi belirtmeniz lazım ki ana parayı eklesinler.
Yeah, I'm good.
Böylece yoksa ortak yaparlarsa, yani normal hesabınız gibi yaparlarsa bu rakamlar da doğru değil.
How are you?
O zaman daha düşük rakamlar ortaya çıkar. Her işin bir hilesi vardır baylar. Dikkat edin. Tamam mı? Bayanlar da. Hanımefendiler, kadınlar, artık adını ne diyorlarsa. Terimlerle uğraşmayalım. Önemli olan sizin mutluluğunuz, sizin cebinizdeki para.
I'm like half at my desk because
Bazılarının parası kazandığı ekstra para değil. Anlaştık mı? Neşeniz yerinde mi? Muhteşem misiniz? Muhteşemsiniz. Ne güzel size. Muhteşem olmaya da devam edin. İyilik dağıttıkça güzelleşir.
you know,
Güzelleşin. Siz de bir iyilik yapın. Sevgi gönderin.
I asked a question. I can't remember.
Yeterli. İyi bakın kendinize.
You know the comms.